Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz sizler için sevilen dizi uzak şehirden yepyeni bölüm fotoğrafları getirdim işte arkadaşlar sezon finalinden merakla beklenen bölümden merak dolusu fotoğraflar işte arkadaşlar çok heyecanlı bir bölüm bizleri bekliyor bugün sezonun son bölümü öyle bir bölüm ki herkes ekrana kitli kalacak Sabırsızlıkla akşamı bekleyenler kanalımda olsun. Sizler için mutlaka birbirinden özel görüntüler paylaşacağım ve sezonun son kareleri, bölümün son fotoğrafları sizlerle olacak. Uzak şehirde ise herkes tarafından sevilen muhteşem bir dizi ve bugün sezonu tamamlayacak. Herkes e, Eylül ayını iple çekecek. Eğer sizlerde uzak şehirle ilgili ve oyuncularının yaz tatiliyle ilgili yenilikler görmek istiyorsanız